Buluşmak yakın, güneşi takip et ve gel. Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar. Ve açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüsü'ndeyiz. İstanbul Medipol Üniversitesi tanıtım günlerimiz devam ediyor. on dört Ağustos Cuma'ya kadar buradayız. Tanıtım günlerinin yeni videosunda odyoloji bölümünü ağırlıyoruz. Profesör Doktor Bülent Şerbetçioğlu. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Medipol'e geçmeden önce müsaadeniz olursa odyoloji alanını biraz konuşalım. Bu alanın ve mesleğin dünyadaki ve ülkemizdeki bugününü ve biraz da yarınını konuşalım.
Ee, odyoloji, işitme ve denge bozukluklarının alanını kapsamı içine alan sağlık bilimi alanı. Çok önceleri bu tip şikayetler kulak burun boğaz ve nöroloji e, hastalıkları uzmanları tarafından tedavi edilirken artık bu bir yerde o kadar çok genişledi, o kadar çok derinleşti ki bu alan, odyoloji diye bir branş doğdu dünyada. Özellikle İkinci Dünya Harbi'nden sonra e, memleketine işitme kayıplı dönen askerlerin geliştirilmesi, duymasını sağlamak üzere odyoloji alanı doğdu. Odyoloji alanı yani bir yerde İkinci Dünya Harbi'nin bir filizlenmesi, filizlendirdiği bir meslek sayılır.
Evet.
Dolayısıyla bu alana girecek arkadaşlar özellikle e, her yaş grubundan işitme ve denge bozukluklarının tanısı, yaklaşımları, her türlü yaklaşımları ve kısmen tedavisi.
Hmm.
Ama tedavi içine cerrahi ve ilaç tedavisi giremez elbette.
Hı hı hı.
Onun dışındaki tedavileri bu odyoloji branşı sahiplenmiştir. Yeni mi? Evet, yeni ama dünyada bin dokuz yüz kırklı yıllardan beri var.
Hmm. Çok güzel.
Özellikle Amerika'da ve İngiltere'de.
Çok güzel. Hocam Medipol'de sağlık eğitimlerinin çok geniş bir spektrumda verildiğini söyleyebiliriz. Hem lisans hem ön lisans düzeyinde eğitimlerin Anadolu yakasında Kavacık'ta, yayınlarımı yaptığımız Kavacık'ta, Avrupa yakasında Haliç'te verildiğini görüyoruz. Aynı müfredat, aynı diploma, aynı iş imkanlarıyla. Odyoloji eğitimimiz de hem yüksekokul bünyesinde hem de fakülte bünyesinde veriliyor. Hem akademik kadromuzu hem de biraz müfredatımızı anlatabilir misiniz?
Şimdi e, biz Kavacık ve e, Unkapanı kampüslerinde eğitim yapanları Kavacık kampüsünde topluyoruz.
Hmm.
Bir tek biz yapıyoruz bunu. Bunun da gerekçesi bütün eğitim olanaklarımızın bu kampüslerde, yani Kavacık kampüslerinde hem güney hem de kuzey kampüslerinde yürütülmesi.
Hmm. Yani diğer sağlık eğitimlerin tamamı e, yüksekokulu Haliç'te fakülteyi burada verirken odyoloji hem yüksekokul bünyesinde hem de fakülte bünyesinde Kavacık'ta veriyor eğitimleri.
Evet, bölündü. Evet. Evet. Dolayısıyla e, bunların arasında meslek açısından, aldıkları diploma açısından da bir fark yok.
Hı hı hı.
Aldıkları eğitim açısından da fark yok. Yani öğrenci gelirse bana derse ki ben neden yüksekokuldayım? Bu, bu sana büyük bir dezavantaj vermiyor. Aynı koşullar sana da söz konusu diye söyleyebiliyorum.
Aralarında ufak bir puan farkı var. Hangisini yazıp gelirlerse aynı eğitimle muhatap olacaklar.
Evet, evet, aynı eğitim alıyorlar. Bizim hem Kuzey Kampüsü, yani şeyin Kavacık'ın hem Kuzey Kampüsü'nde hem de Güney Kampüsü'nde ikişer e, sessiz kabinli laboratuvarımız var. Hmm. Başka e, üniversitelerde kolay kolay bu kadar geniş kampüslerde eğitim olanağı yok. Çünkü odyoloji uygulamalı bir alan. Yani e, hukuk gibi bir branş değil. Hukukta her şey sözlüdür. Tartışmalar, konuşmalar sözlüdür. Odyoloji öyle değil. Odyoloji işitmesini, dengesini test edici aletler olacak. Onları hasta üzerinde, önce kendi üzerinde ve arkadaşlar üzerinde uygulayacak, sonradan hasta üzerinde uygulayacak. Biz yedi sekiz adet hastanemiz var. Dolayısıyla Medipol'den daha zengin e, staj imkanı veren vakıf üniversitesi veya devlet üniversitesi yok.
Hocam tam da bu açtığınız kapıdan biraz içeri girelim. Medipol'ün sağlıktaki gücü kamuoyunun malumu. Odyoloji eğitimini Medipol'de almanın avantajlarını konuşalım. Hem hastaneler dediniz hem de uygulama laboratuvarları dediniz.
Uygulama laboratuvarlarımız da, çünkü biz az sayıda öğrenci almıyoruz. Hı hı. Hani on kişi, yirmi kişi alsak onun kampüs içindeki eğitim olanakları daha dar kapsamlı olur. Ama biz aldığımız zaman doksan yüz kişi alıyoruz. doksan yüz kişilik e, kontenjan başka bir üniversitede göremiyorum. Biz bu kadar yüksek sayıda alıyorsak bunun da gereğini yapıyoruz ve hem e, laboratuvar olanakları hem hastane olanakları bununla bağlantılı olduğu için bize gelen, yani e, odyolojiyi Medipol'de okumak istiyorum diyen bir öğrenci hem bir an önce, çünkü olanak olunca biz de bir an önce onları pratiklerini uygun hale getirmek zorundayız. Hmm. Pratikler uygun hale gelince kimi yerde bizim öğrencilerimiz mezun olmadan iş buluyorlar.
İş bulma konusundan ilerleyelim madem öyle. Odyoloji mezunları nerelerde ne iş yapıyorlar?
Şimdi odyoloji mezunları ister yurt içinde, ister yurt dışında iş bulabilirler.
Artık dünyada sadece Türkiye'den ibaret değil, yurt dışında da iş bulabilirler. Yurt dışında iş bulmanın kilit noktası yabancı dil. Dolayısıyla yabancı dil bilen bir mezunumuz varsa Vancouver'da, Kanada'nın Vancouver şehrinde M B A bile yapabiliyor. Benim bir öğrencim Vancouver'da M B A, e, yani Master of Business Administration lisans üstü eğitimine başlamak üzere kabul aldı. Dolayısıyla hani herkes Vancouver'a gitsin <laughs> demiyorum da yani bir kere bunlar hastanelerde çalışabilirler odyolog olarak.
Hmm. Evet.
Odyolog olarak yeni doğan tarama programlarında çok gerekli. Kulak burun boğaz ve nöroloji ana bilim dallarında çalışabilirler. Ondan sonra işitme cihazı merkezlerinde hem kendileri açabilir merkez hem de çalışan olabilirler bu merkezlerde.
Hmm.
Koklear implant firmalarında da kısıtlı da olsa böyle bir imkan var. İşitsel rehabilitasyon merkezleri var.
Hmm.
Oralarda çalışabilirler. İsterlerse üniversitede akademik kariyer yoluna gidebilirler.
Hmm.
Akademik kariyer yoluna gidenlere benim önerim İngilizceleri ve akademik eğilimleri güçlendirilsin. Eğer İngilizce olursa akademisyen olma potansiyeli daha yüksek oluyor çünkü.
Çok güzel. Peki son soru hocam. Eğitim devam ederken öğrencilerin kullandığı yatay geçiş, yan dal, çift anadal, yüksek lisans, Erasmus öğrenci değişim programı gibi haklar var.
Evet.
Bunları bir tek Medipol sunmuyor. Tüm üniversitelerin sunduğu imkanlar.
Tabii.
Ben en çok şunu merak ediyorum. Odyoloji okuyan öğrenciler hangi alanlarda yan dal, çift anadal yapıyorlar ve mezuniyet sonrası hangi alanlarda yüksek lisans yaparak akademik anlamda kendilerini güçlendiriyorlar?
Şimdi e, bu soruya şöyle ilkin şöyle bir cevap vereyim. Biz hem yüksek lisans programımız var hem de doktora programımız var.
Hmm.
Yani şunu demek istiyorum. Bizden lisansı bitiren kişi başka bir bölüm belki soğuk bakabilirse de biz kendi öğrencilerimize daha fazla yüksek lisans ve doktora programı şansı tanıyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü ben kendi öğrencime tabii ki daha avantajlı kılarım.
Tabii ki.
Onu önceden söylüyorum. Ama sadece bizim öğrencilerimizle de yapmıyoruz da ama bizim öğrencilerimiz daha biraz tanıdığımız öğrencilerimiz olduğu için daha bir öncelikli oluyor.
Tabii ki.
Erasmus'a açığız ama Erasmus bu dönem biraz tabii e, engeller var. Yani e, pandeminin yarattığı engelleri biliyoruz. Onu söylemeye gerek yok. Onun dışında ben e, psikoloji, e, fizik tedavi, çocuk gelişimi, hatta pazarlama ve işletme alanındaki yan dal ve çift dallara sıcak bakıyorum.
Hmm.
Çünkü artık İster istemez piyasaya iyi adapte olmak için pazarlama da bilmek gerekiyor. Yani ben sadece odyoloji bilirim yetmez.
Evet.
Ona ek olarak piyasa koşullarına uygun çalışma nasıl olursa onu kazanmak için yan dal ve çift dalları destekliyoruz.
Mesela çocuk gelişiminde yan dal, çift ana dal yaptığında o zaman çocukların işitme ve dengelerine dair kendisini güçlendirmiş olan bir odyolog olarak mezun olacak.
Tabii. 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 Avantaj.
Peki.
Çünkü rekabet has safhada. Rekabetin has safhada olduğu bir yerde daha fazla donanımlı olan öne çıkar.
Evet. Hocam önümüzdeki cuma e, tercihlerin son günü. Aday öğrencilere, Medipol'ü düşünen, odyoloji yazmayı düşünen aday öğrencilere tavsiyeleriniz olur mu?
Ben şunu öneriyorum. Odyoloji düşünüyorsanız mutlaka insanla olan diyaloğunuzu iyi kurmanız lazım. Yani insanı hedef almanız lazım. Odyoloji sonunda insana dayanıyor. Aletleri kullanıyoruz fakat biz insanları mutlu etmek peşindeyiz. İnsanları mutlu edecek kişileri ben yanıma çekmek istiyorum. İnsanları mutlu etmek isteyenler odyolojiye gelsin.
Bunun yollarından bir tanesi de iletişim. İletişimlerini iyi tutacaklar.
İletişim becerileri. Evet, iletişim becerileri.
Bülent Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler. Odyoloji Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Bülent Şerbetçioğlu'yla günün son yayınını yaptık. Odyoloji bölümümüzü anlattılar.